Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilmiş bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde Süper Loto çekilişimize özel olarak altmış adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, siz de hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınız tamamlandıysa çekilişimizi başlatabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Stüdyomuzda saatler yirmi bir otuz biri gösteriyor sevgili izleyenler. Süper Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kere daha hatırlatmak isteriz. altmış adet topumuz var. altmış numara arasından altı numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz canlı yayında. Ve sizler altı numaranın altısını da eğer doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Bu akşam büyük ikramiyemiz yirmi dokuz milyon doksan beş bin iki yüz seksen T L sevgili izleyenler. Arkadaşlarımın da şu anda alt bantta tüm küsuratıyla sizlerle paylaşmış olduğu gibi. Eğer hazırsanız Süper Loto çekilişimiz saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösterirken stüdyomuzda başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyoruz. altmış adet topumuz şeffaf küremizde yerini aldı. Makinelerimiz her zaman olduğu gibi el değmeden çalışıyor olacak. Toplarımız hava akımıyla karışmaya başladı bile. Bakalım ilk şanslı numaramız bu akşamki Süper Loto çekilişimiz için ne olacak?
yirmi sekiz bu akşam için ilk şanslı numaramız oluyor. İkincisi için toplar karışıyor. kırk yedi ikinci şanslı numaramız ve üçüncüsü için yine toplarımız durmadan karışmaya devam ediyor. kırk iki bir başka şanslı numara. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online nokta com üzerinden veya Milli Piyango T V YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Sıra geldi dördüncü şanslı numaramıza. on oldu dördüncü şanslı numaramız. Bir başka hatırlatmamızda Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek bu uygulama üzerinden dilediğiniz oyunu oynayabilir veya oyunlarımızın sonuçlarını yine uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Son iki numaramız büyük ikramiyenin sahibi ya da sahipleri için. otuz iki oldu. Bir başka şanslı numara ve sevgili izleyenler, en heyecanlı ana geldik. Çünkü altıncı numara büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan numara ve toplarımız karışıyor. Evet ve on sekiz oluyor altıncı numaramız. Şimdi küçükten büyüğe sıralanarak geldi ekranlarımıza numaralar on, on sekiz, yirmi sekiz, otuz iki, kırk iki ve kırk yedi bu akşamki Süper Loto çekilişimizin altı şanslı numarası oldu sevgili izleyenler. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar günleri saat yirmi bir otuzda şans merkezimizde canlı olarak çekiliyor, canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Yarın akşamsa saat yirmide on numara çekilişimiz var yine canlı yayında. Ben çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu akşam bizlere eşlik ettikleri için ve son bir hatırlatmayla yayınımıza veda ediyoruz efendim. w w w nokta milli piyango online nokta com üzerinden Milli Piyango şans oyunlarına dair merak ettiğiniz her detayı bulabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.